Yersin değil mi? Taze demledim. Ay tut tut elim yandı.
Şuraya koy şuraya. Yandı mı elin Dilşah?
Tamam tamam yanmadı o kadar. Bir şey yok. Dur ben sana yeni çay getireyim.
Boş ver. Seninki bitince getirirsin. Heh, asıl neler oldu onu anlat sen.
Ne anlatayım? Bildiğin gibi işte. Hala çaresiz düşünüyorum.
Ya bari Nasuha'nın sana yardım etmediğini yaz da bilsin Hazar. Belki o çıkıp gelir yardıma.
Olmaz. Asker de başı derde girer sonra. Aslan Beylerden korkuyorum ben. Hazar'a bir şey yaparlar.
Peki ne yapacaksın?
Bilmiyorum Ayla. İnan bilmiyorum. Nereden çıktılar, niye illa beni istiyorlar hiç anlamıyorum. Ben bu Mehmet Aslan Bey'i tanımam etmem. Bu yolladıkları haberle üç etti. Annem de hayır diyor ama Azize Hanım.
Ne oldu? Bir şey mi yaptı o kadın yoksa?
Annemi tehdit etmiş. Oğlum seviyor. Alacağız demiş benden için ama.
Ya delirmiş mi bunlar? Zorla güzellik olur mu?
Ben de anlamıyorum ki. Korkuyorum Ayla. Bir de
Ne? Anlat Dilşah, ne oldu?
Azize Hanım'ı görmeye gittim. Ona her şeyi anlattım.
Ne? Dilşah ne yaptın?
Azize Hanım'ı görmeye gittim. Ona her şeyi anlattım.
Her şeyi anlattım demişsin. Neyi anlattın? Miran'ı mı?
Dilşah ne yaptın sen?
Şşt yavaş. Sessiz olsana annem duyacak.
O ne dedi peki?
Umurunda bile olmadı. Korkuyorum Ayla. Bu kadın yakamızı bırakmayacak.
Ne oldu kızım? Niye bağırıştınız öyle?
Yok bir şey Şükran teyze. Şarkı dinliyorduk. Ay Dilşah ya. Yanlış bir yerine mi bastım ben bunun? Niye?
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.